Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale köprüsü dardır geçilmez. Alkan olmuş suları bir tas içilmez. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Anne ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir dolu testi. Anneler babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah. Çanakkale'den çıktım yan basa basa. Ciğerlerim çürüdü kan kusa kusa. Of gençliğim eyvah.